Var olan güvencesizlik daha da derinleşmiştir. İçişleri Bakanlığı'nın kimi verilerine göre yirmi Kasım itibariyle iki bin yirmide iki yüz otuz dört kadın aile içi ve kadına yönelik şiddet kapsamındaki cinayetlerde hayatını kaybetmiştir. Yine geçen yılın ilk on ayına göre aile içi ve kadına yönelik şiddet olaylarında başvuru ve ihbar sayısında bu yıl yüzde otuz yedilik artış görülmüştür. Geçen yılın on aylık dönemine göre bu yılın on aylık döneminde alınan tedbir karar sayılarında ise yüzde kırk altılık bir artış yaşanmıştır. Bianet iki bin yirmi erkek şiddeti çetelesi verilerine göre ise erkekler iki bin yirmi yılının ilk on ayında en az iki yüz otuz kadın öldürmüş, en az altı yüz yetmiş kadına şiddet uygulamış, en az yetmiş bir kadına tecavüz etmiş, en az dört yüz doksan sekiz kadını seks işçiliğine zorlamıştır. Dünya Ekonomik Forumu iki bin yirmi Cinsiyet Eşitliği raporuna göre Türkiye yüz elli üç ülke arasında yüz otuzuncu sıradadır. Dünyada Türkiye'nin yer aldığı Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesi yüzde altmış buçuk ile cinsiyet eşitliği konusunda en geride yer almaktadır. Rapora göre kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olması için yüz yıl, erkeklerle eşit ücrete sahip olması için iki yüz elli yedi yıl geçmesi gerekir. İnsan Hakları Derneği Adana Şubesi Kadın Hakları Komisyonu olarak ise Adana ilinde kadına yönelik hak ihlallerinin tespiti için gerek özel ve resmi kurumlardan gerekse saha çalışmalarımızdan bir Ocak iki bin yirmi ve yirmi Kasım iki bin yirmi tarihleri arasında yaklaşık on bir aylık dönemle ilgili veri çalışması yapılmış olup Adana iline özgü istatistiki erkek şiddet çetelesi tablo olarak sunulmuştur. Bu verilere göre öldürülen kadın sayısı on, intihar dört, intihara teşebbüs iki, eşi tarafından gerçekleşen yaralama on bir bin yüz otuz üç, eşi tarafından gerçekleşen hakaret tehdit iki bin yüz otuz sekiz, eşi tarafından gerçekleşen cinsel saldırı altmış üç ve tecavüz iki olarak belirlenmiştir. Burada yine öldürülen kadınlarla ilgili işte Ebru A eşi tarafından, Zeliha Armağan eşi tarafından, Hüsnü Nesrin Zahide Cengiz babası e, tarafından, İkbal Polat oğlu tarafından, Hülya Güllüce eşi tarafından, Serap Öner eşi tarafından, Tuğba Keleş ve Aysel Ağa'nın da kim tarafından öldürüldüğü bilinmiyor.